Evet, Tümay'ın dediği gibi salona baktığım zaman üzgünüm, çok üzgünüm. 1995 yılında aynı sahneyi paylaştım. Ayşen abla da Yılmaz Bey de anam babam oldu. Elvan kardeşim oldu. İyi gün, kötü gün çok şey paylaştık. Şubat ayına kadar çalışıyordu Yılmaz Bey. Ama ardından hastalandı. Mart ayında bildiğiniz bütün sosyal medya hesaplarında, bildiğiniz bütün devlet büyüklerine, bildiğiniz bütün ünlülere yalvardım. Kan aramak için yalvardım. Şu anda 5 saattir bir acil sedyesinde yatırılıyor. Bu çok önemli bir hocamız, yardım edin diye yalvardım. Hiçbir ünlü tweetimi retweet etmedi. Hiçbir ünlü geri dönmedi. Vatandaşlar geri döndü. Vatandaşın bir tanesi gece sağ olsun, gece 1-2 civarı hastaneye yetişerek kan verdi. Ben de hep şöyle yazdım Twitter'a. Yani cenazelerde çiçeklerinizi görüyoruz. Öldüğü zaman profil fotoğraflarınızı değiştiriyorsunuz. Çok güzel kelimeler yazıyorsunuz. Ama Yılmaz Gruda çok büyük isim. Hani bir daha gelir dediniz ya, bir daha yetiştiririz. Bir daha yetiştiremeyiz. Ve ben tüm arkadaşlarıma, yaşıtım arkadaşlarıma da rica ediyorum. Bana tören falan yapmayın. Kimseye de bildirmeyin. Biz var olurken yaşatılmıyoruz ki ölünce bize bir şey yapsınlar. Mekanı cennet olsun. Ona son aylarında çok kötü şeyler yaşattık bizler. Yalvardım ve çare bulamadım.